Afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Muhterem kardeşlerim, bu akşam bir kardeşimiz var burada. Daha çok Atalar Camisi'ne gidiyor. Ersin hepiniz tanırsınız onu. Bu internetin faydaları var, zararları da var ama faydaya çevirdiğin zaman da güzel oluyor, bir nimet oluyor. YouTube'da böyle onlar bir grup kurmuşlar. Belki birbirlerini hiç görmeden yüzlerce Müslüman. Böyle her hafta veya 10 günde bir hatimler okuyorlar, Yasin-i Şerifler okuyorlar. Ve bunları da böyle çevre camilere gidip dualarını cemaatle beraber paylaşıyorlar. Bu akşam bizim camimize geldiler. Neler okumuşlar mesela, çok enteresan, 29 tane hatim okumuşlar. 1614 tane Fatiha suresini okumuşlar. 300 tane Fetih suresi okumuşlar. 800 tane Vakıa suresi okumuşlar. 6730 tane Yasin-i Şerif okumuşlar. 20.015 tane, 20.000 tane Ayet-el Kürsi okumuş. 6330 tane Felak, 7580 tane Yasin-i Şerif, 855.000 tane Selavat-ı Şerifi getirmişler. 400.000 tevhid okumuşlar. Ve dediler ki hocam bu akşam Mehmet Akif Ersoy Camisi'nin cemaatiyle beraber dua yapalım demişler. Bizleri de dualarına katmak istemişler. Biz de gönülden bir amin diyelim değil mi?
Allah razı olsun.
Allah hepsinden razı olsun. Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ehli beytihi ve sahbihi ecmain.
Amin. Ve ala alihi ve sahbihi. Amin.
İlahi ya Rabbi, okunmuş olunan ayat-ı beyinatı dergâh-ı izzetinde makbul eyle.
Amin.
Hasıl olan sevabı evvelen bizzat tacir-i kainat, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Sallallahu aleyhi Amin.
Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Safiyullah, ahiri ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu iki Nebi Zişan arasında ne kadar peygamber ve Müslüman gelmiş geçmiş ise cümlesinin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Tabi'in, tabi'in, tebe-u tabi'in, e'imme-i müçtehidin ve cümle şühedanın da ruhlarını bu duadan hissedar eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu ayatı beyinatı okuyan kardeşlerimiz her ne niyetle okumuşlarsa niyetlerini halis eyle.
Amin.
Niyetlerine vasıl eyle.
Amin.
Bu ayatı beyinatı onlar için hayırların fethine vesile eyle.
Amin.
Şerlerin define vesile eyle.
Amin.
Bu kardeşlerimizin analarından, babalarından vesaire akrabalı talukatlarından yine de duamıza amin diyen sizlerin, cemaatimizin analarından, babalarından, Akrabayı talukatlarından, ahirete intikal edenlerin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle.
Amin.
Onların kabir azapları varsa kabir azaplarını da kuref eyle.
Amin.
Kabir azapları yoksa derecelerini âli eyle.
Amin.
Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle.
Amin.
Hesaplarını kolay eyle.
Amin.
Cenneti âlâya ulaşanlardan eyle.
Amin.
Habibi edibinle Havz-ı Kevser'in etrafında buluşanlardan eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış, cümle ehli imanın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle.
Amin.
Bu kardeşlerimize daha nice nice hayırlı böyle hizmetler yapmayı nasip eyle.
Amin.
Dualarımızı makbul eyle.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.